Köpeğin maması hazırlanıyor. Köpeğin niye keyfi yok baba?
Yağı çok yemiş ya ondan.
Et yağını mı?
Hmm. İç yağını.
Ee, iğne falan vuralım mı?
İyileşti biraz da gerek yok ya. İki üç gün geçsin de ona şey, şey iğnesi vuracağız. Alerji iğnesi. Kaşınıyor ya.
Ha.
Onun için.
Alerji iğnesi. Haşmetimiz. Baba telefonun çalıyor. Haşmet. Yemeyecek mi mamanı? Mamanı yemeyecek mi?
Alo. Alo.
Benim tatlışkom benim. Tatlışkom benim. Hadi mamanı ye mamanı. Hadi mamanı ye.
Alo, nasıl falan yok. Buyurun bu. İyi boşaldım, iyi boşaldım. Hala altına kestim şu. Onlar da açacak başladı. on ikiden sonra şey oluyor ya. Ucuz tayfa onun için. on iki, on ikiden sonra, işte on ikiden sonra on ikiden saat yediye kadar şey ucuz. Bir de yedi, yediden ona kadar pahalı.